Eee, Neslihan Karagöz. Eee, Evidea'da mutfak kategori müdürü olarak çalışıyorum. dokuz ay oldu. Eee, sektörde on yedi yılı doldurdum ev sektöründe. Yaklaşık yirmi beş yıldır çalışıyorum ama on yedi yıldır ev sektöründeyim. Ağırlıklı perakendede geçti, eee, kariyer hayatım ev sektöründe. Hala devam ediyorum. Hızlı. Aile. Türk kahvesi yapmak kendime. Bilgisayarımı açarım ve Türk kahvesi yaparım. <laughs> Favori Evidea ürünüm Allegra Glass markalı sunum tabakları. Mutfak tarafından cevap vereyim. Tabii ki şöyle markalar da olabilir, nispeten daha böyle pop-, popüler ürünler, sempatik ürünler de olabilir. Ama hani ben porseleni mesela ince porseleni çok severim. Porselen ürünler, yemek takımı falan diyebilirim yani.
Neden?
Çünkü böyle o porselenin yapılma serüvenini hem Türkiye'de hem de yurt dışında çok gördüğüm için fabrikalarda o aşamaları, fırınları, üzerinde harcanan emeği çok gördüğüm için porseleni görünce başka bir his canlanıyor bende. Porseleni seviyorum en çok. Hobilerim, kitap okumayı severim. Çok severim. Ee, dizi, film, onların da çok meraklısıyımdır. Ee, bir de gezmeyi severim. Ama e, böyle hafta içi, hafta sonu kısa yerlere gitmek ya da hani arkadaşlarla buluşmak elbette ki o da çok güzel de böyle farklı yerlere girmek, e, deneyimlemek çok daha beni heyecanlandırıyor. Her seferinde farklı bir yer olması lazım. Sıkışık. <laughs> Sıkışık ama tabii ki şöyle sürekli kullandıklarım hep elimin altında olsun isterim. Yani çünkü dolaplara kaldırdığınız zaman e, onlar şey oluyor, kullanmaya üşeniyorsunuz. Benim de öyle atıl duran şeyler hiç hoşuma gitmez. Sürekli kullanmam lazım. E, genelde her şey elimin altındadır. O yüzden birazcık sıkışık durumda. Dolu tabii ki yani. Tabaklar, tencereler, e, fincanlar çok fazladır. Yani çok fazla şey var. Saklama kapları, e, sayısı çok fazla. Fincanlar çok fazla. Kahve fincanları, Türk kahve fincanları. Mesela kahve makinem vardır ayrı ama kesinlikle cezve, e, bayağı bir koleksiyon gibi cezvelerim vardır. Bakır, çelik, e, yani böyle sürekli de kullanırım. Bu ürünler en fazla. Dolaplarımda bol bol açtığınız zaman görebilirsiniz. Tezgah üstünde görebilirsiniz. Bolca var <laughs> hepsinden.